Selam YouTube, ben Lucky. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Hemen videomuza geçelim ama videomuza geçmeden önce tabii ki de sizlerden tabii ki de like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar Stumble Guys oynayanlar varsa yani güzel bir oyun yani. Güzel idare eder. Biz de şimdilik bunu oynayalım dedik. Hafta sonunda videolar gelecek. Oo. Tamam. Hemen şöyle bir şarkımızı çevirelim. Bu arada arkadaşlar arkada güzel bir ses var. Şey sesi var. Altınlar mı geldi? Yok. Böyle bir kıyafetimiz geldi ama şimdi kullanmayacağız. Şöyle alalım. Tank falan filan. Oo, bak bunlar aşırı güzel. Bunlar ne? Bunlar da güzel. Neyse tamam. Burada bir tane daha var. Tamam. Şimdi şöyle geçelim. Aha bak burada ücretsiz veriyor. Böyle şeyler. Bu arada arkadaşlar ismimizi şu anlık belirlemeyeceğiz. İsmimizi sizlere bırakıyorum. Yorumlara yazın İstediğiniz ismi. Biz o ismi koyalım. Yani bazı isimler alınmış olabilir. Videoda göreceğiz. Burada arkadaşlar arkada gıcırmadığım için özür dilerim. Hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben klavye mouse'dan oynuyorum. Konsoldan oynayanlar vardır büyük bir ihtimal. Ben bu oyunu daha oynadım ama bilgisayarda oynadım. Oynadım ama sizlerle birlikte oynamadım. Ben de yeniden bir yükleyeyim dedim. Oynayalım dedim. Şöyle. Ben şöyle gidelim. Birinci olursak. Şöyle. Hadi hemen bize. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videomuzda ne geleceğini merak ediyorsunuz. Adı M ile başlayan bir oyun gelecek. Bilenler bilir. Güzel bir oyun. M ile başlayan güzel bir tane oyun gelecek. Onu da büyük bir ihtimal ne zaman atarım? Bu akşam veya yarın sabah atabilirim. Güzel olur öyle. Çok güzel bir oyun. 15-20 dakika falan oynayacağız. Ama bir dahaki oyunda şey var. Onu başka bir bölümden başlatacak. O yüzden öyle. Bir bitiremediler ya. Hadi.
Bu arada arkadaşlar isterseniz skate de oynarız yine. Konuklarımıza geçen oynadığımız gibi. İsterseniz istediğiniz oyunları yine söylüyorum. Yorumlara yazın. Biz onları oynarız. Bize fark etmez şu anlık. Yani paralı oyunlar yazın. Çok paralı değil ama paralı veya parasız, ücretsiz böyle yazın. Biz onları almaya çalışırız. Neyse, ikinci turumuza hemen geçiyoruz. Uf. Kaç kişi kaldı? 8. Pof, Pelican'a bakın arkadaşlar. O ne ya? Neyse. Ha, ödül verdi bize. Güzel. Allah pardon. Hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bu arada sağdaki adam çok iyi. Şöyle. Hadi ya, hadi ya, dur. Geçtim burayı. Buraya da geçtim. Tamam, çok iyi. Gelme gelme gelme. Çık buranın tepesine. Çıkmaya da. Hayır hayır hayır. Bize değerse kötü olur. Hadi birinci bitireceğiz gibimize geliyor. Allah. Lan var oyunu. Neyse şöyle hemen atlayalım. Bu taktiği kolay. Allah. Taktiği kolay dedik. Allah Allah. Hoppala. Ha, bitir beni. Adamlar gelsin. Emoji atalım. V'ye basınca. V, Z, V, Z. Şöyle atalım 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 atalım. Şöyle bence güzel bir oyun oynuyorum. Yani ilk video olduğundan böyle, ilk video demeyeyim de ilk Stumble Guys videosu olduğundan çok oynayamayacağız. Çünkü yanımızda botlar, yani kötü oyuncular olduğu için ben kasarım kasarım, iyi oyunculara gelirim. Öyle zaman daha iyi geçer. Ama şu an kimse göremiyorum nedense. Kart kazandık. Sosyal kelebek 100 emoji kullan. Oha! Ben ata ata 100 emoji mi kullandım? Şu adama geçelim. Söyleyeceğim. Ya bence bu adam geçecek, geçer mi? Geçer diyenler yoruma yazsın. Geçemez diyenler. Bunlar da yazsın. Geçemedi. Oha, adam Ford var lan. Sugul Grab. Güzel güzel kıyafeti vardı. Adamız Play PN, öyle bir küsuratı vardı. Ama Spark'ı. Spark işte su kayı. Ya suyla işte bir şey.
Hop. Bas bas bas. Böyle hemen gidelim. Burada bize bomba atıyorlar. Yine gelecek gibi geliyor. Hayır hayır, atma atma. Ha, hayır. Patlamadı bizde. Hadi yukarıya gidelim. Hop. Yes, çok iyi. Buradan kaynak yapalım yani biraz ya. Adamlar yapmıyor yani. Biz yapacağız. Hayır, hayır ya. Bak. Bunu bir de bir kişi kazanıyor. Son anda geçtik. Buradan düz gitmeyi deneyeceğim. Aa! Lan lan lan, düz gidilmiyormuş o. Şöyle. Hop. Yan yan virajda koptu kayışlar. Bak galiba iki tur falan oynarız gibi. 2-3 tur falan oynarız. Öyle de videomuzu bitiririz. Çünkü şu anda botlar var yani. Çok hızlı sürmüyor oyun. O yüzden şu olacak yani. Bitti, kazandık. Güzel ya. Şu anlık güzel ama. Player P V R G R 2 E T J S. Oyun random şeyler. Şampiyon 32 oyuncu arasından bir sırada bitir. Yıldızı görüyorum. Değişik. Burada da bir sayıcımız var. Mağaza yeni. Kulüpler diyor. Arkadaşlar diyor. Bu ne? Oo, çok iyi. Aa, 90 verdi. Ne ver? Şundan mı? Aha, itfaiyeci olalım. İtfaiyeci olalım. Dur bir özelleştirelim. Ya da itfaiyeci olmayalım. Şöyle bir şey olsun. İfadelerimiz. Bunu şunu da değiştirelim. Şu hayla değiştirelim. Şöyle yeteneklerden şu kalbi çok seviyorum. Güzel. Animasyonlarımızda bunu kullanalım. Başka da bir şey yok zaten. Şöyle arkaya dondurma mı koyasak? Yok, kötü. Bunu koyalım. Efsaneviymiş. İyi bari. Görünümlerden birkaç tane şeyimiz var. Şöyle itfaiyeci olabiliyorum. Tamam, hadi itfaiyeci olalım. Aynen.
Yes. Biraz biraz kötü. Tamam, hemen ikinci oyunumuza yine geçelim. Bunda da birinci olursak çok iyi olur. Bunda da kazanalım. Oyunumuzu bitirelim. Veya belki bir el daha oynama şansımız olur. Oynarız. Burada arkadaşlar olmadı akşam da yine bir video atarım. Ona göre değişecek bir şeyler olacak yani. İlla ki sizi videosuz bırakmayacağım. Bu arada bayağı aşırı güzel bir oyun ya. Yani böyle ücretsiz, güzel. Yani çok biraz değişik bir oyun ama yani bazen böyle canı sıkılınca böyle oynarsın mesela. Böyle yüksek seviyede olunca sarıyor. Gelsene. Oo, hadi lan birinci bitirelim. Yes, birinci. 37 saniye. Neyse iyi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar akşam ne videosu gelsin ne videosu yorumlara yazın. Oradan seçeyim ben bakayım. Böyle bakarız. Büyük bir ihtimal ne gelir? Bak büyük bir ihtimal Minecraft videosu gelebilir. Arkadaşlarımla falan Minecraft sunucusu açacağız, onu oynayacağız. Büyük bir ihtimal o gelecek diye düşünüyorum. O gelmezse süpermarket gelir. O da gelmezse Mini Royale gelir. O da gelmezse ama o gelmez. Yani Mini Royale gelir de çok iyi olur ya gelirse. Yani iyi yani. Aa, az önceki oyun. Bundan 6 kazanan olacak. Hemen emojimizi atalım. Emoji at. Ha nasıl? Şuradan geçmeye çalışmıyorum. Hop. Bas bas bas. Klavyeden şey space'e de biraz ses çıkartıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Hop, hop attık 360'ımızı da. Hadi yes. Siyah olmaz. Hayır hayır. Patlama patlama patlama. Hadi geçtik. Çok. Bu sefer de alttan geçelim. Zaten alttan geçeceğiz. Lan lan. Hayır hayır. Bas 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 bas. Yes. Düştük en azından ama burası çok kötü. Şöyle bir tık böyle kaynak yapıyoruz. Bir tık. Şöyle geçelim. Hadi yes, çok iyi. Hadi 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 hadi.
Bitiren olmadı şu ana kadar. Şöyle zıplayalım şuraya. Bu. Ah. Bu arada arkadaşlar benim iki tane daha hesabım var. Ondaki şeylerde, desenlerde çok güzel desenler. Benim bir tane hesabımda desen şu anda oyunda bulunmuyor. Hani o ilk başta bizim ücretsiz açtığımız bir kutu var ya, orada bir tane yeşil böyle flash yeşil siyah. O var işte. O şu anda oyunda bulunmuyor. Oyunu onu bir sürelik getirdiler. Ondan sonra kalktı. Şimdi yine getirdiler. Bir süre sonra yine kalkar o diye düşünüyorum. Ya alabilecek varsa alsın. Güzel yani. Ben de ondan diğer hesabımda da muz var, astronot var, kral var. Bir de birkaç şey daha vardı. Hatırlamıyorum ama onu da büyük bir ihtimal oynarız diye düşünüyorum. Yani büyük bir ihtimal diğer hesaplarımdan oynarız. Galiba bakacağız. Frostbite player yapıyoruz be. Aha. Geldik zurnanın ne yaptığı yere? Zart dediği yere. İnşallah kazanırız. Burada tek itfaiyeci ben miyim? İtfaiyeci yangınları söndürüyor. O yüzden burada olmaması gerekiyor. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Ya büyük bir ihtimal biz kazanacağız. Çünkü bunlar daha şey, daha antrenman botları gibi diye düşünün yani. Sadece yani şöyle yapıyorlar adamlar. O şöyle. Adamlar şöyle geliyor. O bile kötü. Şu ölen vardır. Vardır ya şu civarda vardır. Hop. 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 Biz yapıyoruz ya. Yapıyoruz bir şey arkadaşlar ya. Yapıyoruz ya. Ne yapıyorum lan? Değişik bir şeyler yapıyor. Bilecik blok taş. Blok taşı da bize verdi ödülünü. İkinci seviye oldum. Biletler hemen git. Oha! Çok iyi be. Kutusu mu? Alsam mı? Ama üçte de var o. Alalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya biz buna mı boşa para verdik ya?
Şunu alsaydık. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Şunu da açalım. Bir dakika, görevlere geliyor. Tamamlamadık. Yeter hemen. Evet, ikinci oyunu oynadık. 5 tur. Aha. Güzel bir şey var. Hop. Jolly. Değişik. Hemen yer olur. Windows skin gösteriyor musun? Oldu. Güzel oldu. Tamam, görüşürüz. Telefon çaldı. Neyse. Evet, şöyle yapalım. Şunu tamam diyelim. Budur, şudur, tamam. Evet arkadaşlar, kaç tur oynadık? 3 tur oynadık veya 2 tur. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlerle birlikte yepyeni bir video oynadık. Böyle işte. Bir dakika, şurada ödüller falan gösteriyor. Farklılık falan, ben göremiyorum şimdi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlerle birlikte güzel bir video çıktı. Yine söylüyorum, yorumlara yazın istediğiniz oyunları ve yorumlara Stumble Guys'ta isminiz ne olsun? Bir dahaki videomuzda onu yapalım. Sizlerle beraber ismini seçeceğiz. Bu kanalı büyüteceğiz. Tabii ki de bu kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.